altı Şubat Kahramanmaraş merkezli depremler sonrası orta hasarlı binalarla ilgili geçtiğimiz günlerde Malatya Büyükşehir Belediye Meclisi'nde alınan kararla güçlendirme kriterlerine uyan orta hasarlı binalar yıkılmayacak, güçlendirme yapılacaktı. Bu karar sonrası Malatya'da güçlendirme ruhsatları da verilmeye başlandı. Osmaniye'de ise valilik aldığı bir kararla orta hasarlı binalarda güçlendirmeyi durdurdu. Bu karardan iki gün önce Osmaniye Valiliği güncel yönetmelik yayınlanana kadar depremde zarar görmüş binalara tadilat ruhsatı verilmemesi kararı almıştı. Valilik daha sonra Osmaniye Belediyesi ile ilçe belediyelerine orta hasarlı binalara ilişkin güçlendirmeyi durduran yazı gönderdi. Osmaniye Valiliği tarafından yayımlanan yazıda altı Şubat iki bin yirmi üç tarihli yaşanan deprem afeti sonucunda Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı'nın uhdesinde yapılan hasar tespit çalışmaları tamamlanmıştır. Kesin hasar tespit çalışmaları neticesinde orta hasarlı olarak değerlendirilen yapılarla ilgili Afet ve Acil Durum Yönetimi Başkanlığı tarafından orta hasarlı yapılarla ilgili güncel uygulama yönetmeliği yayınlanana kadar güçlendirme, tadilat ve benzeri gibi işlemler için ruhsat ve izinlerin verilmemesi, yazımız öncesi verilen izinlerin ise yapı sahiplerinin mağduriyet yaşamaması için ivedi olarak durdurulması hususunda gereğini rica ederim ifadelerine yer verdi. Osmaniye'den sonra Gaziantep'te de valilik tarafından aynı kararın alındığı iddia edildi. Şimdi gözler Malatya'ya çevrildi. Malatya'da da aynı kararın alınıp güçlendirmelerin durdurulacağı bekleniyor.